Merhaba arkadaşlar. MySQL Workbench'te TUS'tan, pardon database'den Forward Engineering dediğiniz, yani ileri mühendislik dediğiniz olaya gelince, yani buradaki diyagramlardan otomatikman database'e aktarım, MySQL database'ine aktarım yapmak istediğimizde şöyle bir hata mesajı gelecek. Şöyle varsayılan geçiyoruz bunları. Bakın şöyle bir hata mesajı alacağız. Şu kırmızıyla anahtarlarla ilgili bir sorun olduğunu söyleyecek. Burada back diyerek şu kısma geri geliyoruz. Copy to clipboard diyoruz. Yani bunun hepsini panoya kopyalıyoruz. Sonra bunu herhangi bir editörde açıyoruz arkadaşlar. Benim kullandığım editörlerden herhangi bir tanesini açalım. Evet. Daha az olsun, şuradan şeyi de açalım hemen. Şurada arkadaşlar yapıştıralım şuraya. Bakın şurada visible kelimesini yok edeceksiniz. Yani bu kelimelerde, bu sözcüklerde visible'ı yok ediyoruz. Visible kelimesini. Bunları siliyoruz arkadaşlar. Visible kelimesini bulduğumuz yerde siliyoruz. Bul değiştirden de değiştirebilirsiniz. Ben şöyle bir kontrol etmek amaçlı da başka yerde silinmesin diye. Evet, şuna siliyoruz. Visible kelimesini karşılaştığımız her yerde siliyoruz. Özellikle bu indeksler kısmında geliyor visible. Şuradan kaldırıyoruz. Evet. Başka visible var mı? Yok. Şunu kaydediyoruz. Sonra kaydetmeye gerek yok. Kopyalayalım yine hafızaya. Şöyle seçelim hepsini. CTRL-C ile kopyalayıp CTRL-V ile şuraya yine yapıştıralım. Evet, sonra next diyoruz arkadaşlar. Bakın başarıyla bu işlemin tamamlandığını hemen bizim PHP MyAdmin'i açtığımızda şuradan PHP MyAdmin'imizi açalım. Ona da bir bakalım arkadaşlar. Tamam, açıkmış zaten. Evet, şuradan database'e bakalım. Teknik servis database'iydi. Bakın bütün tabloların tekrar oluşturulduğunu ve aralarında indekslerin de tamamlandığını göreceğiz. Örneğin faturaya tıklayalım. Yapısına gelelim. Evet, burada primary key'lerin oluşturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu kadar.